Evet.
Evet, reklam arasından sonra gene sizlerle birlikteyiz. Konularımız devam ediyor. Bu magazin haberlerini haberiniz var mı demeye devam ediyoruz. Siz de yarın bizden duyduklarınızı başkalarına haberin var mı diye sorabilirsiniz.
Veya haberin var mı? Bak böyle bir şey olmuştu.
Diyebilirsiniz.
Tabii ki.
Evet, şu anki işleyeceğimiz sıradaki haberimiz sevgili Şeyma SUBAŞI.
Şimdi sıradaki haberim. Şeyma SUBAŞI.
Acun Ilıcalı'nın eski eşi. Ve Şeyma durdu, durdu, durdu.
Dur dur dur. Enişteyi getirdi.
İtalyan DJ sevgilisini nihayet Türkiye'ye getirdi. Bunu ilk defa dün bizden duymuştunuz.
Evet.
Pasaportuyla birlikte resmini size göstermiştik. Ve bugün Türkiye'ye geldi. Üzerine biraz konuşalım. Yeni ayrılmış, yeni eşinden ayrılmış bir bayanın, hem de çok ünlü, Türkiye'nin çok ünlü bir medya patronundan ayrılmış, çocuğuyla, kendi yaşamıyla gündemde olmuş bir bayanın bu kadar çabuk bir sevgili bulmasını ve sevgilisini de yabancı sevgili olduğu için Türkiye'ye getirmesini yabancı damat. Ne diyorsunuz bu konuda arkadaşlar?
Ben bu konuda şunu söylemek istiyorum.
Sevgili Pınar, ne diyorsun?
Biraz önce tartıştığımız konunun değişik bir versiyonu, değişik bir bakış açısı.
Hangi konu?
Yani şimdi Şeyma kaç yaşındaydı Acun'u tanıdığında? Acun kaç yaşındaydı? Yani herhalde 18 yaşında falandı Şeyma.
Daha da evet, o yaşlarda, o yaşlarda, o yaşlarda.
Daha da bilemiyorum. Acun kaç yaşındaydı? 40'lı yaşlarındaydı diyelim.
Tabii.
Değil mi?
İtalyan damat Türkiye'de. Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı'nın sevgilisi Guido Senya neden İstanbul'a geldi?
Ne bekleyebiliriz ki?
Yani yaş farkı olmamalı.
Yaş farkı olmamalı değil. Şeyma daha çocuk çocuk.
He.
Yani bir 40 yaşındaki veya 50 yaşındaki, ama bilmiyorum ki.
Ha, VTR'miz girecek. Tamam, VTR'nin üzerinde
Evet, VTR
VTR'miz.
konuşalım.
izleyelim, VTR izleyelim.
Aa, VTR'miz varmış.
VTR'yi izlemeden biz aceleci de çok doluyuz ya, ondan herhalde. Hemen konuya girmek istedik. VTR'miz gelsin, ardından konuyla ilgili anlatacaklarım var.
Sevgilisi İtalyan damat Türkiye'de. Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı'nın sevgilisi Guido Senya neden İstanbul'a geldi?
Evet, ben bir şey söyleyebilir miyim bununla ilgili?
Tabii.
Ben şöyle kısaca size hayatı bir özetleyeyim bu ilişkiyle ilgili olarak. Müsaade ederseniz tabii ki.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi Acun Ilıcalı'nın, hadi hep Şeyma'nın üzerine yükleniyoruz da ben birazcık da sanat camiasının iki yüzlülüğünden bahsetmek istiyorum. Şeyma SUBAŞI ile Acun Ilıcalı'nın ilişki yaşadığı zamanlarda Şeyma SUBAŞI yaptığı bütün açıklamalarda namaz kılıyorum, Sürekli olarak namaz fotoğrafları koyardı. Sürekli olarak dini yazılar paylaşırdı. Çünkü insanların gözünde sempatik bir yapı elde etmek istiyordu. Derken Ayşe Arman'a yapmış olduğu röportajda şöyle bir şey söyledi. Dedi ki o kadar çok geziyorum ve dolaşıyorum ki namaz kılmaya vakit bulamıyorum dedi. İlk zaten bilinci kapalı olduğu ilk manasız açıklaması o zaman geldi. Ben o açıklamayı okuduğum zaman zaten Şeyma Subaşı'nın sağlıklı bir ruh halinde olmadığı zaten verdiği demeçlerden belliydi. Peki sanat camiasında Acun'a yakın olduğu bilinen bir medya patronunun evlilik dışı, neticede evliyken bir zina gerçekleşti ve bir aşk yaşandı ve ilişki oldu, öyle değil mi? Üstelik de hamile kalındı. Ortada da bir çocuk var.
Zina demeyelim biz gene bir ilişki diyelim ona.
Niye zina demiyoruz? Evli bir erkek hukuksal olarak mı bir yasa?
Çünkü zina demek yok, dememek lazım. Tabii hukuksal olarak.
Ha, o zaman şöyle diyeyim, aldatma diyeyim o zaman. Eskiden vardı çünkü ben çocukluğumda hatırlıyorum. Böyle bir kavram vardı. Demek ki şimdi onu aldatma diyoruz. Acun Ilıcalı Şeyma Subaşı ile birlikteyken onu tukaka yapan insanlar nedense Acun'la evlendikten sonra bütün sanat camiası o düğünde Acun Ilıcalı'yla Şeyma'ya mutluluklar diledi. Şeyma'yı alıp göklere çıkardılar. Sonra nedense bu kızcağız Acun'la tekrar ayrıldıktan sonra bu sefer kız herkes saldırmaya başladı. Hayatımda bu kadar iki yüzlü bir camia görmedim. Acun'la evlenirken Şeyma'cığım mutluluklar diliyorum sana, ne kadar güzel, ah sonunda aşk kazandı diyenler Acun'la ne zaman ayrıldı, Acun elini eteğini çekti Şeyma'nın üstünden. Bir anda ona mehdiyeler dizen, ilişkiyi destekleyen, ay böyle mutluluk görülmemiştir, herkese böyle mutluluk, böyle bir koca ver Allah'ım diyenler bir anda fikir değiştirdiler ve saldırdılar.
Bir şey söyleyeceğim. Sence Şeyma ikiyüzlü olabilir mi?
Şeyma bana göre başından beri hep böyleydi. Bak bir şey söyleyeyim, Şeyma bir defa akıllı bir kadın değil.
Ya
Herkes çok zeki bir kadın diyor. Şeyma akıllı bir kadın olsa evliyken daha Acun Ilıcalı ile evliyken kalkıp da ben namaz kılıyorum, evlenmeden önceki röportajda namaz kılıyorum, dua okuyorum, ben Cenab-ı Hakk'a yöneliyorum, kimse benim inançlarımı yargılayamaz derken evlendikten sonra yaptığı röportajda akıllı bir kadın şunu söyler mi?
çünkü kendini şirin kız.
O kadar çok gezip dolaşıyorum ki eskisi kadar namaza vakit bulamıyorum dedi.
Çünkü evlendikten sonra amacına ulaştı artık.
Hayır, bunun namazla, kitapla alakası yok. Bak akıllı bir kadın değil.
Hayır, hayır, şöyle.
Şeyma şunu yapıyor sadece. Diyor ki kardeşim ben böyle bir kadınım zaten.
Ama öyle bir kadın olarak göstermedi bize ilk etapta kendini.
Bize göstermesi önemli değil ki, Acun'a göstermedi bir defa.
Ona da göstermedi tabii ki.
Yani evet burada aslında hani ama Acun da onu temize çıkarmak için bak orada kalktı çıktı dedi ki Şeyma benim peşimde koşmadı.
Bak zamanında ben şöyle
Şeyma'nın ben peşinde koştum, ben onu ikna ettim dedi yani.
bir anekdotunu biliyorum. Miami'de biliyorsun Şeyma o zaman Acun eşiyle evliyken Şeyma gitti
O evde.
Miami'de yaşıyordu. Ve Miami'de çocuğunu doğurdu.
Evet, üstelik Zeynep Hanım'la birlikte yaşadığı evde.
Biliyorsun değil mi? O kadar müteasip bir hayat yaşıyordu ki Miami gibi bir yerde. Hiç böyle istese çok daha gezebilirdi, çok daha farklı ortamlarda olabilirdi. Ta ki ne zaman Acun ILICALI eşinden boşandı. Ne zaman ki Şeyma ile evlendi, Şeyma 180 derece o geçmişteki yaşadığı bütün her şeyin intikamını aldı.
Tamam, bunda Şeyma mı suçlu yoksa buna kapı açan, müsaade eden, neredeyse kadının iç organlarına kadar gördük. Eskiden ben bir röportaj karesi hatırlıyorum. Arkadaşlar bir gazeteci arkadaşımız Zeynep Ilıcalı ile Acun Ilıcalı'nın evine gidiyor röportaja. Eteğinin diz kapağının üzerine doğru eteği çıktı diye röportajı yarıda kesip Zeynep Ilıcalı'ya eşini lütfen üstünü değiştirir misin, eteğini kapatır mısın diyor röportaj sırasında. Muhabir şok geçiriyor. Diyor ki hani Acun Bey bir şey görünmedi ki, hayır ben rahatsız oluyorum, ben kıskanç bir adamım, bu tarz şeylerden rahatsız oluyorum diyen adam asıl mutasyona uğrayan Acun Ilıcalı'dır.
Peki Şeyma'da ne değişti?
Asıl karakteri değişen, asıl olaylara hoşgörüyle bakmaya başlayan, asıl olaylarda bilinci kapanan kişi bana göre Acun Ilıcalı'dır.
Şimdi ben bu konuda bir araya girmek istiyorum.
Hı hı.
Yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Yıl sanıyorum 2010 civarı falan. Ben bir güzellik yarışması, Bursa'da düzenlenen bir güzellik yarışmasının jürisindeyim.
Hı hı.
Yani bundan yaklaşık bir 10 sene önce bu anlattığım. Belki 2009'dur. Tam tarihi hatırlamıyorum ama arşivlerimde var o. Onu bulabilirim.
Hı hı.
Ben de o yarışmanın jüri başkanıyım. Bunu çevremle paylaştığım zaman bir ortak arkadaşım vasıtasıyla annesi ve babası bana bir kız çocuğu getiriyorlar.
Hı hı.
Bu kız çocuğuna sahip çık diyorlar bana ve bir Bursa'da yapılacak güzellik yarışmasına katıldı. Biz de katıldık bu yarışmaya. Yarışmada bunu biraz kolla diyorlar bana.
Kaç yaşındaydı bu kız çocuğu?
İşte 10 sene önce bundan sonra.
15.
Yani bundan 10 sene önce.
Hı hı.
Ve o kız Şeyma Subaşı'ydı.
Hı hı.
Yani kız zaten bu yolda yürümeye, adını duyurmaya, meşhur olmaya, bundan çocukluğunu artık ergenlik çağındaydı resmen.
Bir şey söyleyeyim mi? Instagram'ında Şeyma Subaşı'nın küçüklük ailesinden birisi fotoğrafını çekiyor. Poz ver bize. Aa paparazzi diyor mesela.
Tabii, tabii, tabii. O içinde hazırdı o.
Yani belli çocukluğundan beri buna hazırlanılmış bir çocuk.
Hazırdı. Bakın bana geldiler, annesi babası bana ulaştı ve dediler ki bu çocuğa sahip çık, bu yarışmaya girecek ve
Ha.
Çıktın mı?
torpil istedi.
Tamam, sahip çıktın mı?
Açıkça. Yani şu hayır, sadece yarışmaya çıktı.
Böyle bir sorumluluğu almadın yani.
Hayır, zaten derecede giremedi. Yani o yarışmada ilk ona kalmıştı.
Ama Şeyma o zaman çok güzel bir kadın değil mi zaten? Gördüm halleri.
Sonradan.
Çok çocuk daha yani ya.
Tabii çok çocuktu. Hakikaten çok çocuktu.
Çok çocuk. Dişi değil yani.
İlk ona kaldı. Onu biliyorum, yarışmada ilk ona kaldı. Ama biliyorsunuz sanatta arkadaşlar olmayacak tek şey torpil.
Aynen öyle.
Sanatta, güzellikte, sporda bunu torpil asla yürümez. Bakın bunu buradan bir kez daha altını çiziyorum. Sanatta, güzellikte ve sporda asla torpil olmaz.
Fırsatlar verilir, değerlendirmek kişinin elindedir.
Yani şimdi artık Trump dese ki sen git Barcelona'da oyna birine, rezil olur yani, böyle bir şey olabilir mi?
Oynayamıyorsa nasıl? <laughs>
Onun için bu işlerde torpil olmaz ve ama söylemek istediğim şu, ta o yıllardan beri Şeyma Subaşı'nın kafasında bir meşhur olmak, bir tanınmak, bir yükselmek hayali vardı.
Oldu da.
Bunun en yakın tanığı da benim. O da kendine böyle bir yol buldu.
Ama burada tek başına herkes Şeyma'nın üstüne geliyor. Herkes tek başına Şeyma suçluyor da. Neticede bu ilişkide eğer ortada bir suç varsa bu suçu işlediğinde diğer suç ortağı da Acun Ilıcalı'dır. Neticede evli olan Acun'dur.
Ama Acun onunla evlendi. Onu yani sonuçta ona eşi yapma, eşi yaptı.
Hayır, onu demek istemiyorum. Hayır, ilişkinin başından itibaren neticede şimdi bak benim kocam evliyim ve benim kocam bana bu fotoğrafları, bu görüntüleri, bu videoları çekemezsin dediği zaman çeker misin?
Dinlemiyordu Acun onu.
Ama o zaman işte dinlemiyorsa sonu da geldi işte, boşandılar.
Dinlemiyor. İşte dinlemiyordu.
Bence onun etkisi çok fazla oldu.
Zaten o yüzden boşanıldı.
Nasıl tanıştıklarını biliyor musunuz?
Evet biliyorum, yarışma programında.
Evet.
Yok, yarışma programından ondan öncesi var.
Neydi?
Ya.
Ondan çok öncesi var. Bu gerçekten çok özel bir bilgi. Bana çok gizli kaynaklardan geldi bu bilgi. Daha yani gizli değil de çok ayrı bir yerden geldi. Acun Ilıcalı Aydın Üniversitesi'nden ödül alıyor. Ve ödül almaya bizden de stüdyomuzdan iki sokak ötede biliyorsunuz. Ödül almaya geldiği zaman yardımcı olması için üniversite görevlileri bir asistan tahsis ediyorlar Acun'a. O da
Bunu bilmiyorum.
Şeyma mı?
orada okuyan Şeyma Subaşı.
Sonra yarışmaya mı davet ediyor yoksa?
Orada tanışıyorlar, orada işi işte artık pişiriyorlar.
Ama demek ki ilk görüşte aşk yani.
Artık ilk görüşte mi sonra ama yarışmaya katıldı, uzun müddet yarışmada kaldı.
Ama
Tamam işte orada beğenmiş demek ki ama orada
Orada da başlamış olabilir ama o ilk
Acun aşık olmuştu.
bir beğeni olmuş.
Aşık olmuştu.
tanışmaları
Ama Acun aşıktı, ben size söyleyeyim.
Aşık olmuştu. Ciddi aşık olmuştu.
Evet, Acun kesinlikle aşık oldu, onu söyleyeyim.
Ciddi aşık olmuştu.
Bak Şeyma'nın aşık olduğunu düşünmüyorum Acun'a. Acun güçlü bir adam. Kadınlar güçlü adam seviyorlar. Bu da kötü bir şey değil. Güçlü. Acun, ya bir defa Şeyma çok çocuktu arkadaşlar. 18 yaşındaki bir cahil henüz hayatla ilgili hiç tecrübesi olmayan bir genç kızın bir başka adamda gücünü hayranlık duyması bence abesle iştikal bir durum değil. Asıl ondan sonraki olayları Acun yönetemedi. Onu söyleyeyim. Acun yönetemedi bu durumu. Ve Acun yönetemedi.
Acun yönetemedi canım. Acun'un kadın erkek ilişkisinde
Hani her iki tarafa da aslında zarar verdi. Bak ben bir tarafta birisi evlilik dışı ilişkinin içinde olmuş oldu. Öbür tarafta Zeynep Hanım aldatılan kadın oldu ve maalesef kötü şeyler yaşandı.
tabii kötü şeyler yaşandı.
Ama finaline baktığında ortak bir noktada buluştular. Ortada da bir çocuk vardı. Zeynep de pes etti artık. Davayı uzatmadı. Etrafındakiler de dedi ki Zeynep uzatma artık. Adam artık başkasına. Bir defa şunu söyleyeyim. Nikahımda olan adam Benimle aynı evde değilse, benimle bedeni yanımdaysa, ruhu başka bir kadında, kalbi başka bir kadındaysa zaten mümkünse o adam gitsin. Yanımda olsa ne olur ki?
Ama
Kadınlar bunu yapıyor aslında. Yani orada Zeynep'in amacı adamdan para almak değildi Acun'dan.
intikam
Katiyen değildi
Kadın o
almak.
ama
hazmedemediği için yani, anlatabiliyor musun?
Orada bir intikam duygusu var.
Tabii.
Neye karşı biliyor musun? Karşı tarafa karşı. Bence o zaman yaktı tabii.
Şeyma çok canını yaktı ama Zeynep'in.
Çünkü kitledi.
Bak orada çok yanlışları oldu.
tabii
Kitledi. Yani Zeynep orada şunu yaptı. Ben nikahımı vermeyerek sizi toplumda ve cemiyette yok ederim. Çünkü daha nikahı
Evlilik dışı ilişki olarak kalacaksın demek istedi.
kalacaktı tabii.
yani öyle bir cezalandırmaydı o.
Ama Acun orada öyle bir duruş sergiledi ki işte orada da Şeyma'dan yana kartları da kullandı ve karısına da buyur dava aç, istediğin kadar dava devam etsin, Şeyma'yı bırakmayacağım dedi. Ve bana göre Acun da orada Şeyma'yı kurtarmak için bu evliliğin kesinlikle bir manevi borç olarak yaptığını düşünüyorum.
Belki kızı için yaptı.
Çünkü kızı için tabii ki, çünkü ortada bir çocuk var, büyüyor ve sürekli Türkiye'nin gündeminde evlilik dışı bir çocuk olarak anılıyor.